Aha peşin para. Yüzde kovalamak yok, çek yok, senet yok. Fikis ödüyoruz.
Vallahi piyasada bu parayı verecek bir tane daha kasetçi yaşamıyor Abuzer abi ya. Yok böyle bir şey. Anlaşıldı değil abi. He? Ne diyorsun?
Yok. Bir şey diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Ama iki dişimin arasına maydanoz parçası sıkıştı, ona sebep diyemiyorum. Maydanoz dedim de hatırıma geldi. Bu maydanoz çok faydalı bir şeydir ha. Mide, nuans, mideye okşayıcı. Mideye iyi gelir yani.
Bu arada Taştaklı Mustafa'nın iki bestesi de bizden. Bedava yani.
Onun da parasını ödemiş şekil.
Hangileriymiş onlar?
Ee, biri kız kaşların kara mı, ötekisi de köprübaşı Gültiken.
Köprübaşı Gültiken. <laughs>
Size gelip beni öpen, ha? Ulan bu fiyata kaset yapan kaldı mı? Benim satıştan yüzden bunun iki katı be.
Abi sen yüzde onun peşine mi koşacaksın ya? Al fikiz paranı bak keyfen. Yüzde kaçı benim diye ne yorulacaksın abi ya? Fikiz al fikiz.
Ne diyorsun Abdo?
Bunlar aslında iyi adamlar. İstersen bu seferlik böyle olsun.
Yani şimdi bunun üzerine bir yüz bin dolar daha koymayak mı?
Kurban olayım. Yanarız. Abuzer abi yani en son mümkünü budur şerefsizim.
Ulan libitiniz ne libitiniz? Sonra dedemiz siz.
Allah inandırsın bu yazlığını sattı, ben de marinadaki tekneyi sattım.
Ulan tekne senin neyine? Yüzme bilin mi?
Yo.
Ya tekneden düşse geberir ha.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kaset olur inşallah.
İnşallah abi.
Tapon listesinin başına geçer ha?
İnşallah, İnşallah abi.
İnşallah. Şu çantanın içine ayıklayıver. Kabuğunu ayrı koy Abdo.
Hayırlı olsun. Hayırlı işlerde kullanasın.
İnşallah Abdullah. İnşallah Abdul. Ay.
Affedersin. Afiyet olsun.
Abuzer Bey'in orada muhabbeti bitince kap gel olur mu? Fuat Bey'in onunla konuşacak önemli bir meselesi var.
Söylerim.
İnşallah programı yoran değildir.
Gelir, gelir. Biz çağıracağız, o gelecek.
Ben bir bakalım da siye geri dönem.
Ay şu pazar ilavesinde bir kere de ben çıkayım ne olur.
Ben çıktım ya kıskanıyor.
Bak bikini giyerim, tanga giyerim. Paşadan çıkarken bir sübyanla öpüşürüm ne olur canım ne olur.
Tamam tamam canım. Ben sizi sonra ararım. Hı hı.
Ah inşallah.
Bu Abuzer hergelesiyle ben de daha tanışmadım. He. Şu bizim Japon Hayri var, plakçı.
Evet.
Ona dedim. Açılışa gelsin dedim, kalktı geldi tabii.
E, tabii.
Kapıda televizyoncular arakladı.
E, bizim derneğin konseri için de araştırma yaptık. otuz milyar istedi. E, malum haliniz biz de bunu yardım için yapıyoruz. Şimdi otuz milyarı ona verirsek derneğe...
otuz milyar ha?
Evet.
Vay it oğlu it vay. Biz de ona bir ceza keselim.
Ya şimdi Beşiktaşlıyım desem Fenerbahçeliler darılıyor. Ya Fenerbahçeliyim desem Galatasaray'ı küstürürük. Onun için ben bir şey demeyeyim. Ben milli takımı tutayım, milli takımdanım, tamam mı?
Başım müsaade eder.
Hayırdır?
Hayır olsun. Buranın patronu seninle konuşmak istiyor.
İyi gideriz. Anlaştık mı arkadaşlar? Hadi tamam, dağılın bakalım. Hayırlı işler. Hayırdır, bir durum mu var?
Ya herifi gözüm eş tutmadı ha. Mafya mıdır ne poktur?
Ya Japon Hayri bunun için babadır dedi. De hadi gidelim bir görek babayı.
Hoş geldin Abuzer kardeş.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı müşteriler versin.
İnşallah, inşallah. Bak seni Fuat Bey'le tanıştırayım.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Fuat Bey piyasamızın sevilen ağabeylerinden biridir.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de efendim.
Fuat Beylerin bir dernek gecesi var. Hayır işi. Her şeyden para alınmaz değil mi?
Öyle ya, tabii.
Üyelerimiz sizi çok görmek istiyor. Geleceksiniz değil mi?
Gelecek, gelecek. Nazmi abisi ondan bir şey isteyince kırmaz. Değil mi koçum?
Senin emrin olur ağam.
Emrin olur Nazmi Ağa. O Nazmi senin kıçını yesin. Bir de babaymış. Ya onun babasının çanağına sıçan ben ha. E bulmuş senin gibi enayileri mafyalık tasdiği.
Ya Abdo, sana anlattım. Adam mafyaymış. Teşkilatı falan varmış. Sen tanımıyorsun ama herkes tanıyor. Babaymış.
Yahu her babaya eyvallah dersen babayı yersin. Bak hocam. Her gün gazetelerde resmin çıkıyor. Televizyonu ne vakit açsak seni gösteriyor. Ya o zaman adamlar diyor ki bu adamda para çok, biraz da biz yolak.
Ya abartma Allah aşkına.
Ya nesini abartayım? Yarın öbür gün haraç ister bu kavatlar.
Peki ne yapsaydım Abdo? Yani adama kafa mı tutsaydım? Senin konser davetine gelmiyorum mu deseydim?
He öyle deseydin. Yani konser vermesen bu puş seni öldürecek mi?
Bu adamlarla uğraşılmaz. Zaten şu proje bitsin, mafyanın da Abuzer'in de canı cehenneme. Kızıyorsun ama bu projeyi senden elbette gizlemeyeceğim.
Şimdi söylemeyeceksin yani.
Hayır, şimdi söylemeyeceğim. Ama nasıl olsa öğreneceksin. Herkes öğrenecek. Yani bu yazılı basında, görsel basında, işitsel basında yayınlanacak. Herkes öğrenecek.
Bana bak Ersin. Bu bir keşif, bir icat falan mı yoksa?
Elbette müthiş bir aşk makinesi icat ediyorum. Düğmesine dokununca karşı taraftaki kız görüşemiyoruz diye kızmıyor.
Hmm. Evet hayatım, görüşmesek de olur. Önemli olan sevmek diyor, değil mi?
Elbette.
Ay çok şirinsin.
Elbette.
Senin şu makine herhalde görüşemeyenlere, ayrı kalanlara, hasret çekenlere birebir. Öyle mi?
He ya, öyle oluyor. <laughs> Nasıl taklit ama değil mi? Pek de yapamam ama elbette ele alıyor diyorlar ya onlar. <laughs>
Güzel, her şey tamam. Ama sakın bana aşık taklidi yapma.
Asla.
Kocişko, biz Sema'yla bir tuvalete gidiyoruz.
Böyle bir gecenin sonunda bu hayırlı geceyi bize düzenleyen Çerçöp Topluma Derneği'nin değerli üyelerine ey bir alkış.
Kesinlikle manyaksın. Kızım herkese rezil olursun.
Herkesin ağzına sıçayım. Sanki burada hanım hanımcık oturanların hepsi... Hadi yürü gidelim.
Peki ne diyeceksin?
Hmm. En kısa zamanda ye beni diyeceğim. Beni ye. Hmm.